110 yangın ihbar hattına gelen bir ihbar itfaiyecileri alarma geçirdi. İhbarda İstikam Çay Bahçesi civarında bir köpeğin Kars çayına düştüğü söylendi.
Bülent abi ya.
İhbarcının belirlediği adrese hızla giden itfaiye ekipleri belirtilen adreste suya düşmüş köpeği aramaya koyuldu. İtfaiye erleri bahsedilen köpeğe ulaşamayınca ihbarcının telefonuna ulaştı. Burada sizin bahsettiğiniz şekilde suya düşen mahsur kalan bir köpeğe rastlamadık diyen itfaiyecilere ihbarcı köpeği gördüğünü ancak sudan çıkabileceğini söyledi. Olaya daha emin olmak isteyen itfaiyeciler ağaçlık ve çalılıkların arasına da bakmayı ihmal etmediler.
Bu Namık Kemal'in evinin önündeyiz de ya. Köpek bulamadık onu. Ne tarafta acaba? Ya ses geldi şimdi biz bakıyoruz da herhangi bir şey göremedik. İstikamın karşı tarafında.
Sen de şimdi orada yok bir şey.
Sesi kesildi ha? Tamam abi. Tamam biz gene bir bakalım tamam.
Uzun arayışın ardından bahsedilen köpekten herhangi bir ize rastlanmadı.
Valla ihbar veren vatandaşın beyan ettiği yere geldik ama bulamadık. Ses falan gelmiş. Sonra da ses kesilmiş. Şimdi baktık herhangi bir şey yok, bulamadık.
Ne kadar bir süredir arıyorsunuz?
Yaklaşık 10-15 dakikadır karşı tarafta arkadaşlarımız aradı. Bu taraftan biz aradık ama şu an hiçbir şey yok. Göremedik yani. Şu an 5 kişi arkadaşlarımızla beraber baktık. Ama ne bir ses ne bir şey duymadık.